Bal içerisinde bulunmaması istenen bazı bileşenler vardır. Bunların en başında gelenler veteriner ilaç kalıntıları ve pestisit kalıntıları şeklinde söyleyebilirim. Bunların bal ve diğer gıda içerisinde bulunması insan sağlığı açısından risk oluşturmaktadır. Üniversitemizde Bingöl Balı'nın uluslararası ticarette güvenilirliğinin sağlanması için büyük adımlar atmıştır. Birçok ülkenin, özellikle Avrupa ülkelerinin tebliğlerinde veteriner ilaç kalıntıları ve pestisit kalıntılarının bal içinde olmaması gerektiğini istediği için merkezimizde bu analizler üzerine çalışmalar başlatmıştır. Bu analizleri gerçekleştirebilecek cihazı üniversitemize kazandırılmış bulunuyoruz şu anda.
Gerçekleştirilen bu analizler ile Bingöl balının uluslararası arenada güvenilirliği sağlanacak ve üreticinin ticari kazancı bu güvenilirlik ile artacaktır. Bingöl balı özellikle Avrupa pazarında hak ettiği yeri bu güvenilirlik ile sağlayacaktır.
Ya şunlara bakın.
Arıcılarımıza şehir dışındaki yaptığı analizleri külfetinden kurtaracağız. Yani arıcılarımız şehir dışındaki analizlerle uğraşmayacak. Artık hemen yakınlarında bulunan Bingöl Üniversitesi'nde bu analizlerin takibini yapabilecekler. Burada yaptığımız analizlerle arıcılarımızın Avrupa'ya veya diğer başka ülkelere yapacağı ihracatlarda büyük destekler sağlamış olacağız.
Bundan sonra Bingöl arıcıları ballarını dışarı İstanbul ya da İzmir gibi illere değil de Bingöl Üniversitesi'nde analiz yapabilirler. Tabii ki maliyeti yüksek. Buradan bir analizi İstanbul ya da Ankara gönderirseniz farklı bir ücret gider. Parasal olarak burada yaparsanız biraz daha maliyeti düşük olur. Gibi burada analizi hemen biz kapımızın önünde yapacağız. Artık maliyeti düşük olur ve ihracat için laboratuvar sonuçları daha çabuk çıkar.